Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine yollardayız. Burada bir eski bir dere var. Orada bazı işaretler var. Onları bulmaya çalışacağız. Burada bulduğumuz her şeyi size olduğu gibi yayınlayacağım. Kurgu olmadan, yalan olmadan neyse o şekilde her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yok, fark etmez, değil mi? Arkadaşlar burası gerçekten çok ilginç bir yer. Her taraftan şelaleler var, kollar var. Aşağıda dere var, dereyle birleşiyor. Burada eskiden bazı şeyleri bulanlar olmuşlar. Doğa gerçekten çok güzel. Birazdan derenin içine inip burada olan ne varsa, işaret varsa onları sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten doğa harikası. Gerçekten güzel yerler var burada. Arkadaşlar burası gerçekten hani öyle rahat bir şekilde gezilecek yer gibi gözükebilir ama akıntı çok ve gezmek burada çok zor. Ben ayağımı çıkarttım arkadaşlar. Şu an şu şekilde o su buz gibi var, ayağım dondu. Of, çok felaket soğuk. Biraz katlanacağım arkadaşlar. Şurada şöyle bir kaya var. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. İki tane küçük arkadaşım var. Onlarla beraberim. Sezer'le Serhat. Buraları biliyorlar. Şöyle şunların üstünü şöyle bir üçgen var. Burada. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz şurayı. Şöyle şurayı gösteriyor üçgen. Buradan da bir oluk var. Yani su dolduğu zaman buradan aşağı kayanın dibine akıyor. Şurada ne varmış? Şuraya bakalım arkadaşlar.
Burada da şöyle bir üçgen gibi işaret var arkadaşlar. Bu kaya sarp kaya arkadaşlar. Yerinden kesinlikle kıpırdama imkanı yok. Göründüğü kadar da kaya bayağı büyük. Göründüğü kadar da zaten onun belki de 10 katı var bunun dibinde. Burası şöyle oluk yapılmış. Şu üçgenden şöyle geliyor bu oluk. Şuradan aşağıya. Bunun dibine. Farklı araştırma bakalım. Genelde şöyle bir bakalım ne var ne yok. Burada birkaç tane işaret varmış. Onlara bakacağız. Şuralar araştırmamızı yapalım. Gezmek çok zor burada arkadaşlar. Gerçekten. Su buz buz. Bildiğimiz buz bile az yani soğukluğu. Şöyle. Burada ne varmış böyle? Ama doğa mükemmel arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel. Getir onu bana. Ver bana, ben alayım bunu. Sen bunsuz geç karşıya. Dikkat et, dikkat et.
Ne?
Geç geç, dikkatli ol ama.
Geçeyim mi?
İki tane küçük arkadaşım var arkadaşlar burada. Onlar da benimle beraberler bugün. Nereden geçtin? Nereden geçtin? Oh.
Gel gel.
Harika buralar gerçekten. Derin değil mi burası?
O kadar değil. Bir batarsın gelir.
Şunu al. Atayım atayım oraya. Arkadaşlar gerçekten inanın doğa burası. Bakın. Dizimi geçti su şu an. Şu an dizimi geçti arkadaşlar. Su zor çıkıyorum buraya. Ayağım var ya, hissetmiyorum. O kadar soğuk. Uf. Uf. Ayağım bitti ya. Ah. Şöyle yapalım. Keşke hazırlıklı gelseydik. Hani bu kadar olacağını tahmin etmedim arkadaşlar. Neyse. Bu da küçük arkadaşımdan biri Sezer.
Şöyle bugünümüz de böyle geçsin. Bakalım. Şu kaya, şu yerde bir kaya var. İki tane büyük yan yana kaya duruyor arkadaşlar. Şunlara gideceğiz. Biraz tuhaf onlar. Oraya gideceğiz. Orada bir bakacağız. Bayağı yol kat ettik. Nereden baksan bir 500-600 metre aşağıdan geldik şöyle. Şöyle burası mükemmel bir yer yani. Gerçekten doğayı şöyle görmenizi isterim. Burası bayağı bir derin bir göl. Nereden baksan 1,5 metre, 2 metre vardır şurası. Yan tarafları sarp kayalık. Biz daha şu iki tane kaya var. Oraya gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şuraya. Şuraya doğru. Ama gerçekten çok güzel yerler. Şöyle. Arkadaşlar geldik sonunda istediğimiz yere. Şuraya bir gireceğiz aslında ama burası çok derin arkadaşlar şu an. Zaten buraya kadar zor geldik. Çok bayağı neredeyse 1 kilometreye yakın aşağıdan geldik. Bayağıdan beri yürüyoruz. Ben videoyu kese kese yayınlıyorum ki zaten video yoksa yetmez. Zaten şarjım biter. Hani sizi de boşuna zamanınızı almış olmak istemiyorum. Diğer bazı arkadaşlarımız var. Hani yalandan giderken yolu çekerler. 50 böyle hani boşu boşuna konuşurlar zaman geçsin diye. Ben öyle yapmak istemiyorum. Zamanınızı almayayım. Sonuçta siz de bir şeyler görmek için izliyorsunuz. O şekilde yaptığım zaman sahtekarlık gibi oluyor. Ben de kendimi o şekilde hissediyorum. Ona gerek yok. Ben hani işin özünü size çekmeye çalışıyorum. Gerçekten ayaklarım dondu arkadaşlar, bakın. Yani berbat olduk burada. Yapacak bir şey yok. Hazırlıksız geldik. Buraya gelmek için hani çizme veya işte hani su geçirmeyen elbiseler var ya, pantolonlar. Ondan giymek lazım. Yanımızda yok. Ben hani bu şekilde olduğunu düşünmüyordum. Şimdi şurada bir araştırma yapacağız arkadaşlar. Buralar çok tuhaf. Burada gerçekten hani mutlaka bir şey vardır. Çünkü bu bazı şeyler var, kayalar var resmen. Siz de kendiniz zaten hani bu işi yapmıyor olsanız bile, hiç ilginiz olmasa bile baktığınız zaman anormallik olduğunu anlarsınız. Şöyle geldik. Bunlar benim küçük arkadaşlarım, beraberiz bugün. Ah, şöyle yaptık. Şimdi şuralara bir bakalım. Şu kayalara, şuralara. Şöyle. Arkadaşlar şurada bir tuhaflık var ama bakın sanki böyle göz gibi yapmışlar şuraya. Üçgen mi, göz mü? Şöyle. Bu kayada bir tuhaflık var ama nedir çözemedim şu an. Yine de Şöyle şunlara bakalım. Şuralara şöyle. Şurada da bir şey var ama. Bir su getirsene. Şu bir şeyle su, şuraya su döksene. Bakalım şurada temizleyelim. Şeyle lastiğinle dök ya. Aha. Arkadaşlar şöyle temizleyelim bakalım ne varmış. Dök şöyle. Dök dök dök, temizlensin orası iyice de. Ha. Üçgen gibi bir şey burada ya. Ha, zaten belli oluyor buradan. Neyse. Şu tarafı gösteriyor şöyle. Şöyle bu kayada başka ne var acaba? Yanında. Neyse buraya tekrar geleceğiz. Arkadaşlar şurada da bir üçgen daha görüyorum sanki. Şu arkadaşlar bakın. Bakın şöyle bir oluk vermiş şuradan. Aşağı doğru iniyor. Karşıyı gösteriyor ama. Şu karşıda. Şuraya ineceğim birazdan. İnebildiğim kadar derin. Çok derin orası. Burası yani bu resmen yapma arkadaşlar bakın. Bakın böyle. Şöyle. Şöyle bir oraya ineceğim. Şurada bir üçgenimiz var arkadaşlar. Şu büyük kayayı gösteriyor. Onun dibinde de bir üçgen var. Şu karşı tarafı gösteriyor. Burası bayağı derin. Burada akıntı var. Akıntı küçük taşları getirmiş buraya doldurmuş. Normalde burası daha derinmiş. Bak orası hala derin çünkü. Burada da küçük taşlar kalmışlar. Yükselmiş burası. Ben şöyle inmeye çalışayım buraya inebildiğim kadar. Arkadaşlar şöyle. Bu kayayı tekrar bir inceleyeceğiz bakalım da. Şöyle yaptık. Bu sefer yanımda tornavida getirdim. Çünkü elim geçenki videolarda kesilmişti. Şöyle şeyleri açmak için kanalları arkadaşlar. Ne var ne yok ona bakalım. Şu neymiş? Neymiş böyle? Şöyle kazıyım şöyle de ortaya çıksın. Sanki burası sanki balık gibi. Balığa mı benziyor? Neymiş o? Kazıyım üstüne arkadaşlar da yosun olmuş. Beyazlatsın. Şöyle de kaya da çok sert zaten. Kazıma imkanı yok. Temizleyeyim sen. Yani balık gibi bir şey ama tam anlamadım. Taşlar buraya akıntının tam yol olduğu için taşlar sürte sürte herhalde bu katmanı attırmış. Ama yine de belli arkadaşlar. Burada bir şey var. Balık gibi bir şey. Burada Şöyle kayanın etrafına bakıyoruz. Bu ayağım dondu ya. Ayağımı hissetmiyorum arkadaşlar. Vallahi billahi. İnanın var ya, hissetmiyorum ya. Şunu al. Şöyle sen beni çeksene. Şu an devam ediyor. Düşürme suya. Böyle şuralarda sen görebildiğin suyun üstünden çekme. Arkadan çek, ne olur ne olmaz bir şey. Suyun üstünden çekme. Arkadan çekme. Arkadaşlar şöyle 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 araştırıyoruz, bakıyoruz. Buralarda ne var? Şöyle ıslatalım şuraları. Ne varmış? Burada sanki çarpı gibi bir şey var ama arkadaşlar tam kırılmış yani her tarafı. Yine de doğal değil yani. Burayı yakından çekebiliyor musun? Yakından çek. Yine de şöyle işte kazıyım da daha belirginleşsin. Yani doğal değil arkadaşlar bu. Şurada da bir şöyle bir şeyler var. Şurada üçgenler var. Şurada sırayla üçgenler var arkadaşlar. Sıralı. Bir böyle geliyor, şöyle geliyor. Yani şurada bir şey var. Oradan burayı gösteriyor. Buradan karşı tarafı gösteriyor. Burada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Artık yani şuraları falan kırık ama taş buradan, çünkü şurası böyle akarsu. Burada bayağı bir debi, suyun debisi bayağı fazla oluyor normalde. Şu an suyun az olduğu zaman. O zaman kayaları getiriyor, burada köşelere vuruyor. Burası dar bir boğaz, o yüzden kırılmış olabilir buralar arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Bu kayada da şöyle balık gibi bir şey var. Ben onu demin çektim. Kazıyım tekrar belirginleşsin ama burada da pek belirgin değil. Yosununu sildim. Yani burada bir şey var arkadaşlar burada. Araştırmak için bayağı bir buraya uğraşmamız gerekiyor burada ama. Şu an ben bir sudan dışarı çıkayım şöyle. Ah ayağım ayağım ah ah ah. Ah. Arkadaşlar oradan geldik. Burada şurada üçgen var. Bakın şurada üçgen var. Şöyle şuraya gösteriyor. Büyük kayayı gösteriyor. Onun dibinde bir tane daha üçgen var. Şurayı gösteriyor arkadaşlar. Karşı tarafı. Karşı tarafta dediğim gibi bak orada. Bak şurada da belli oluyor. Şuraya yakınlaştır şurayı. Şurayı. Bak şurayı. Yakınlaştır. Bunların hepsi doğal bir oluşum değil arkadaşlar. Burada bir işlem görmüş burası. Hemen onun yanında dediğim gibi nereye gitti o haç gibi bir şey? Şurası. Hı hı. Şurada da aşağı doğru sanki üçgen gösteriyor. İki tane üçgen var sanki şurada bak. Şurası iki tane şurada. Tekrar gideyim ben oraya.
Kayanın üstünde de oluklar var arkadaşlar. Şu an biz biraz daha ileri devam edeceğiz. Edebildiğimiz yere kadar bakalım daha neler var. Hani burada bir araştırma olması gerekiyor. Hani ben izinsiz araştırmak, kazmak gibi bir niyetim yok. Sadece bulduklarımızı sizinle paylaşıyoruz. İleride olursa hani yasal bir şekilde ne gerekiyorsa yapılır. Şu an benim öyle bir niyetim yok arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlarımız var mesela. İşte araştırma anında çömlek buluyorlar. İçinde sanki altınlar dökülüyor. İşte çömleği bulduk, bilmem ne yaptık. İşi gücü. Ya bunlar hepsi yalan arkadaşlar. Hepsi kurgu. Öyle bir şey yok. Çömleği bulan, altını bulan hiç kimse burada yayınlamaz. Bir kere devletten korkarak hiçbir şekilde yayınlamaz. Bundan anlayın ki zaten yalan. Şimdi örnek veriyorum. Bana burada bir şey denk gelse, bir şey bulsam ben o zamana kadarını çekerim ama bulma anını size çekmem. Yani işin gerçeği bu. O yüzden yalandan kurgulara gerek yok. Yani sonuçta herkes insan. Ben kimseyi kandırmak istemiyorum. Neyse ne gördüysem onu paylaşmak istiyorum. Görün. Siz de hani tecrübe sahibi edinin veya bilmeyen arkadaşlarımız görsünler. Çoğu zaten biliyordur ama bilmeyenler için diyorum. Hem doğayı görün. Gerçekten çok güzel doğa var arkadaşlar burada. Şöyle bir çek bakalım. Çok, gerçekten çok güzel. Yani insanlar burada gençleşir yani, yaşlanmaz. O kadar güzel burası. Doğayı görün. Farklı işte bir şey olduğu zaman işaret gibi onları gösteriyorum arkadaşlar. Kurguya gerek yok. Yalana gerek yok. Neyse odur. En azından ben kimseyi bu şekilde hani affederseniz böyle şey gibi hani ne diyorlar ona, aşağılamış olmak gibi böyle yalandan kandırmak istemiyorum. Neyse odur arkadaşlar. Yani kendiniz izliyorsunuz zaten, görüyorsunuz. Bir yere gidiyorlar. Güya ellerinde harita işte sanki arıyorlar. Orada işte çömleği bulduk. Çömleği kırdım, içinden altınlar oldu falan, çıkartıyor bak gösteriyor. Hiçbir kimse zaten bunu korkudan gösteremez. Yani işin gerçek olmadığını bundan anlayın zaten. Yorumlara da yazın arkadaşlar. Hani sen böyle böyle yapıyorsun kurgudur diye yazın ki insanlar daha çok aşağılamasınlar. Benim videomda da hata veya herhangi bir şey bulursanız onu da yazın arkadaşlar. En azından yaptığımız yanlış bir şey varsa, söylediğimiz bir şey varsa bir dahaki sefere telafi edip söylemeyelim veya yapmayalım. Ben herkese açığım, şeffafım arkadaşlar. Yani ben de kimseye karşı öyle yalan dolan işlerim yok yani. Neyse o. Kanalıma da abone olmak istiyorsanız olursunuz, olmak istemiyorsanız canınız sağ olsun arkadaşlar, izleyin. Mesela kanalıma bakın, inceleyin. Genelde hep böyle bilgi içerikli videolarım var. Yani görsel olarak video yapmadım. Yapmama sebebim de hani benim diğer arkadaşlarımız gibi işte YouTuber olmak gibi veya bu gibi bir amacım yok. Hani benim sadece seviyorum bu işleri, hobi gibi yapıyorum. Size de paylaşıyorum gördüklerimi. Normalde farklı işler yapıyorum. Yani benim farklı işlerim var. O yüzden Zaten kendiniz görürseniz ben sonradan görsel olarak böyle yerlerde bulunduğum zaman hani bu güzellikleri göstermek açısından çekiyorum ama normalde zaten bilgi içerikli şeyler, videolarım var. Açıyorsunuz, sadece dinliyorsunuz. Yani görsel olarak yok. Zaten amacımın hani YouTuber'lık gibi bir şey olmadığını ondan anlarsınız. Son anda zaten ben hani böyle güzel yerleri gördüğüm için çekmeye başladım. Siz de görün istedim. Genelde kanalı incelediğiniz zaman zaten doğru söyleyip söylemediğimi anlarsınız arkadaşlar. Birazdan ileri gideceğiz. Şu ilerisini şuradan çekersen iyi olur. Şu ileri gideceğiz. Çok güzel doğası var gerçekten. Belki farklı bir şeylerle karşılaşırız. Çünkü burada ben bildiğim kadarıyla bana gelen söylediklerine göre burada bayağı büyük bir şeyler bulmuşlar. Genelde eşkıya gömüleri burada çok oluyor arkadaşlar. Eski Rum eşkıya gömüleri. Bize de bakalım bir şey denk gelir mi gelmez mi? Nasip işi bu biliyorsunuz. Uğraşırsınız devamlı hayatınız boyunca hiçbir şey bulamazsınız ama hiç bu işlerle uğraşmayan kişilere denk gelir, onlar mesela bulurlar. Nasip, kısmet diyelim. Bakalım. Devam edelim.